Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere çok güzel bir karanfil modeliyle geldim arkadaşlar. Şöyle modelimi göstereyim arkadaşlar. Çok güzel, çok tatlı bir modelim var. Çiçeğimiz var. Şu sap kısmını bir önceki videomda paylaşmıştım arkadaşlar. Ayrıntılı bir şekilde yapım aşamalarını anlattım. Şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Şimdi bu e, yaprağımızın içine karanfilimizi yapacağız birlikte. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Videomu da destek için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Arkadaşlar kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdiden çok teşekkür ederim. Şu şekilde çiçeklerimizi hemen kenara alıyorum. İplerimi de kenara alıyorum. Karanfilimizin orta kısmını yapmak için ipimi taktım. Hemen sihirli halka yaparak başlıyorum. Arkadaşlar çiçek modelimde e, yaprakta da yaparken aynı bu tekniği kullanmıştım. Şu kısmı biraz uzun bırakıyorum arkadaşlar. Parmağıma doladım. İpimi çıkarttım. Şu şekilde ipimi bırakıyorum arkadaşlar. Buraya düğüm atıyorum arkadaşlar. Şu şekilde düğümümü attım. altı tane zürafa yapıyorum. Zürafalarım o kadar sıkı değil arkadaşlar. Biraz gevşek. Şöyle dördüncü zürafamız. Şöyle beş. Şöyle altı arkadaşlar. Hemen düğümümü sıkıyorum. Buraya herhangi bir açılma olasılığı olmasın diye düğümümü atıyorum arkadaşlar.
İki tane düğümümü attım. İpim burada. Çıkartmıyorum arkadaşlar. Hemen yaptığım zürafaları gözlerine tekrar zürafa yaparak ilk halkamızı oluşturuyoruz arkadaşlar. İpliğimi uzun taktım arkadaşlar. Siz rahat çalışmak isterseniz kısa da takabilirsiniz. Bütün gözlere zürafa yaparak ilk halkamı oluşturuyorum arkadaşlar. Şu şekilde devam ediyorum. Evet arkadaşlar, şu şekilde ilk halkamız oluştu. Şimdi ilk göze üç tane kirpik yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç. Şöyle aynı gözün içine üç tane kirpik yaptım. Yandaki göze e, sıfır mesafeyle geçiyorum arkadaşlar. Sıkı bir zürafa yaptım. Hemen o gözün içine de üç tane kirpik yapacağım. Şöyle üçer üçer kirpik yaparak devam edeceğiz. Geçişleri sıfır mesafeyle zürafa yaparak geçiyorum. Ve aynı göze üç tane kirpik yapıyorum.
Hemen videomu duraklatıp bütün gözlere üçer tane kirpik yaparak geliyorum. Evet arkadaşlar, ben şu şekilde bütün gözlerime üçer tane kirpik yaparak geldim. Son kısımdayım. Buradaki aşamamız şu şekilde ilk baştaki yaptığım kirpiğe düz çıkıyorum. Zürafa yaparak bütün kirpiklerimi dolanıyorum. Küçük küçük mesafe koyacağım. Bu üstlere de kirpik yapacağız arkadaşlar. Bütün e, kirpiklerimi zürafa yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde kirpiklerimi dolanıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kirpiklerimi dolandım geldim. Şu ipim hala burada arkadaşlar. Şimdi burayı birleştirdim. Girdiğim ilk göze üç tane kirpik yapacağım. Şu şekilde. Hemen bir tane geçelim kenara. Sıfır mesafe ile geçtim. Tekrar üç tane kirpik yapıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle sıfır mesafe, üç tane kirpik. bir, iki, üç. Sıfır geçtim. Her göze üç tane kirpik yapıyoruz. Ara mesafesi koymadan bir sonraki göze geçiyoruz. Püf noktalarına dikkat edersek çiçeğimiz çok güzel ilerleyecektir arkadaşlar. Her göze üçer tane kirpik yapıyorum. Bu kısmı da tamamlayıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde ben buraları da tamamladım kirpiklerimi. Hemen buradaki ipimi ipimin bittiği yerdeki kirpiğin ucuna sabitledim.
bir, iki, üçüncü sıramızı oluşturacağız arkadaşlar. İlk önce zürafa yaparak zeminimizi hazırlıyoruz. Her kirpiğe tek tek arkadaşlar üst üste geliyor, ona dikkat edelim. Biraz zahmetli bir iş ama ortaya çıkan sonuç gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bakın şu şekilde zürafa yaparak bütün kirpikleri alıyorum. Bütün kirpiklere zürafa yapıyorum. Şu şekilde şöyle göstereyim arkadaşlar. Zürafaları yaparak hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, zürafalarımı da gittim. Aşama aşama karanfilimiz oluşmaya devam ediyor. Gerçekten sabır isteyen bir iş. Şöyle göstereyim, zürafalarımı yaptım. bir, iki, üçüncü sıramızı da yapacağız birlikte. Aynı şekilde aşağıda yaptığımız gibi şöyle göstereyim. İpimiz dışarıda hala duruyor arkadaşlar, kopartmadım. Şimdi ilk yuvaya giriyorum ve yapabildiğim kadar küçük kirpik yapıyorum. Bütün gözleri atlamadan üçer tane kirpik yapıyorum. Bütün gözleri arkadaşlar. Sıfır mesafe ile geçiyorum. Kirpiğimi yapıyorum. Şöyle bir, şöyle iki, arkadaşlar devam ediyorum. Zürafa yaparken yan kirpiğime geçerken sıfır mesafeyle geçiyoruz. Buna dikkat edersek eğer çok daha düzgün işimiz ortaya çıkar.
Bütün göze üç tane kirpik yapıyoruz. Yapabildiğimiz kadar küçük kirpikler. Şöyle göstereyim. Ben bir sıra daha gideyim, geleyim hemen. Evet arkadaşlar, geldiğimiz son noktamız, yani beyazla krem rengiyle olan son noktamız diyelim. Şu şekilde bakın, böyle her bir göze üçer kirpik yaparak bu şekli aldı. Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Son sıramızı vereceğiz. Ben hemen pembeyle ipimi aldım. Herhangi bir yerden ipimi sabitliyorum. Şu şekilde ipimi sabitledim. Şimdi bütün gözlere zürafa yapacağız. Bakın arkadaşlar. Her göze zürafa yapacağız. Büyük bir sabırla, hiçbir e, kirpiği atlamadan bütün gözlere zürafa yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Yine iplerimi büyük taktım arkadaşlar. Aradaki kirpikleri kaçırmadan bakın arkadaşlar, şöyle yaklaştırayım. Çiçeğimin son üst sırasını yapıyoruz.
Bu şekilde devam ediyorum. Biraz ilerletip geliyorum. Devam ediyorum arkadaşlar üst kontürünü gitmeye. Şu şekilde oluyor. Göstereyim. Biraz daha var. Aynı şekilde düz zürafa yaparak devam ediyorum. Bitirip geliyorum. Evet arkadaşlar, karanfilimiz oluştu. Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi toplamayı göstereceğim. Modelimiz burada. İpimiz alt kısmından tutuyoruz. Şu şekilde yukarıya doğru gelişi güzel topluyorum. Şöyle sadece şu ipimi aşağı aldım. Şu şekilde topladım. Bunu beyaz rengimle, yani şey krem rengimle dikip çiçek şeklini vermek istiyorum arkadaşlar. Sonra yaprağını üzerine dikeceğim. Evet arkadaşlar, şu şekilde tuttum. İpimin ucunu aldım. Herhangi bir yere ipimi sabitliyorum. Şu şekilde yukarıya doğru çiçeğimi topluyorum. Karşıya geçtim. Buradan diğer karşıya geçtim.
Sadece biraz toplu durması için arkadaşlar. Çok gerekli bir şey değil. Yeşille dikerken de zaten ipimizi sabitleyeceğiz. Hani çiçeğimizi dikeceğiz. O yüzden iki defa geçtim. Yeterli olduğunu düşünüyorum. İpimi buradan hemen düğüm atarak çıkartıyorum. Şöyle ipimi aldım. Şu şekilde. Şimdi şu yaprağımız arkadaşlar. Bunun ucundaki ipime iğnemi takıyorum. Ve iğnemi direkt borunun içinden direkt karşıya alıyorum arkadaşlar. Yeşil ipin yanından çıkartıyorum ipimi. Evet, tam ortasından çıkartmak istiyorum. İğnemi çıkarttım. Bakın arkadaşlar, çiçeğim yerini buldu. Hemen şöyle yapraklarından tutarak çiçeğimi içeriye doğru çekiyorum. Sap kısmına yerleştiriyorum arkadaşlar. İpimden tutup şöyle yapraklarımdan çekiyorum arkadaşlar ki içine beyaz kısmı yerleşsin diye arkadaşlar. Evet. Şu şekilde yerleştirdim. Burada yeşil ipliğimle ikisini birleştireceğim. Sabit kalması için arkadaşlar. İlk önce yeşil ipimi yaprağımı yaptığım zürafanın içine sabitliyorum. Şu alttaki iplikler takılıyor arkadaşlar şu an.
Evet, ipimi sabitledim. Buradan evet kuşumu bırakmıştım arkadaşlar. Şu an tepemde uçuyor. Evet. Şöyle karşıya aldım ipimi. Buradan da aynı şekilde diğer karşıya alıyorum ipimi. Birkaç yerden çiçeğimi sabitliyorum arkadaşlar. Bir kez daha geçti, geçersem yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Evet. Buraya düğümümü sabitleyelim. Buradaki ipimi çıkartıyorum. Evet arkadaşlar. Şöyle ipimi alayım. Çiçeğimiz tamamlandı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İki tane çiçeğimiz oldu arkadaşlar. Kesinlikle şöyle göstereyim. Çok güzel oldu. Bunu arkadaşlar şu şekilde tesbih uçlarına tutturabilirsiniz. Fuların ucuna tutturabilirsiniz. Bir saç tokası ucuna tutturabilirsiniz. Namaz örtüsüne, yazma kenarlarına tutturabilirsiniz. Bunun daha büyüğünü, daha küçüğü de aynı bu modelle yapılabilir arkadaşlar. Aynı modellerin bir küçüğünü ya da bir sıra büyüğünü yapabilirsiniz. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.